Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Seyircinin nefesini kesen o açıklama, kulübün iç duvarlarından sızdı. Bu sezon için hiçbir hazırlık yapılmadı, kulübü harekete geçirecek yeni bir kan nerede? Galatasaray'ın yıllardır süregelen şampiyonluk açlığına cevap arayan taraftarlar, bu sözlerin sahibini değil ama ruh halini iyi tanıyor. 4 Temmuz 2025'te gerçekleşen yönetim kurulu toplantısında, başkana yakın kaynakların aktardığına göre, teknik heyetin raporları dahi son ana bırakılmış. Transfer pazarı daraldıkça mevcut kadronun sınırları netleşmiş. Fakat sahaya koyacak bir sürpriz hamle sesi çıkmamış. Hazırlık maçları ve geleneksel kamp dönemlerinde seyirciye gösterilen performans, yönetimin beklentilerini karşılamaktan çok uzaktı. Yeni sezonun ilk lig maçında alınan beraberlik, boşanmış umutlara tuz biber ekti. Kadrodaki yaş ortalamasının yükselmesi en çok eleştirilen noktalardan biri oldu. Genç oyuncu rotasyonuna neredeyse hiç şans verilmemesi, deneyime dört elle sarılan teknik direktör profilini sorgulatırken, altyapıdan bir tek genç yıldız adayı ilk 11'e ismini yazdıramadı. Taraftar forumlarında yeni kan dedikleri, genç ve hırslı isimler, ya transfer edilmedi ya da hazır olmadıkları gerekçesiyle yedek kulübesine çekildi. Şimdi kulübün renkleriyle büyüyen gençler, omuzlarında büyük beklenti taşıyor. Transferciler, dünya çapındaki yıldızları değil ama az maliyetli, yüksek potansiyelli oyuncuları hedeflerken de geç kaldı. OneFootball kayıtlarında adı sıkça geçen Nino Santos veya Victor Jensen gibi yetenekliler için teklif yapma penceresi kapandı. Transfermarkt verilerine göre Galatasaray'ın transfere ayırdığı bütçe, rakiplerine kıyasla %20 daha düşük kaldı. Bu da kulübün pazardaki pazarlık gücünü zayıflattı, heyecanı törpüledi. Öte yandan takım içindeki liderler de yeni kan beklentisini dile getirdi. Takım kaptanının basın önünde yaptığı "bu sezon biz de sürpriz bekliyoruz" açıklaması, sahadaki performansla örtüşmeyince taraftarları daha da kızdırdı. Şampiyonlar Ligi umutları, resmi kurada gelen zorlu grupta iyice azaldı. Maç öncesi teknik ekibin moral konuşmaları boşuna gibi görünürken, motivasyon sorunu her maçın kaderini belirler hale geldi. Altyapı sorumluları, hazırlık kampında 3 genç yıldız adayı öne çıktı dese de, az kadroya çıkamayan gençler, takımdaki deneyimli isimlerin gölgesinde kayboldu. Seyircinin beklentisi, kulübün geleceğini şekillendirecek hamlelerdi. Bazı yorumcular, bu durumu kulüp ruhunu kaybetmekle özdeşleştirdi. 2025 Süper Lig başlangıcında ilk 5 haftada yalnızca 4 gol atabilen Galatasaray, hücum hattındaki tıkanıklığı aşamadı.
Defans hattının istikrarı ise tek teselli oldu. Transfermarkt'tan alınan istatistiklere göre savunmadaki kayıplar geçen sezona göre %15 azaldı. Ancak attırılan gol sayısındaki azalma, bastonla yürüyen bir atleti andırıyor. Taraftar tribünde protestoya hazırlanırken, kulübün içindeki sızıntılar daha da şiddetlendi. Yeni kan yoksa başarının da kıymeti kalmaz diyen eski oyuncular, sosyal medyada tepkilerini gösterdi. Yönetim kurulu sözcüsü ise toplantı sonrası yaptığı kısa açıklamada, transfer dönemi kapanana kadar tüm senaryolar değerlendirilecek, diyerek umudu diri tuttu. Fakat bu sözler, saha sonuçlarıyla desteklenmediği sürece etkisini yitirecek. İlk 15 haftada ligde istenen sonuçlar gelmezse, hazırlıksız sezona damgasını vuracak bu tablo, kulübün geleceğini yeniden sorgulatacak. Yeni kan beklentisi henüz karşılanmadı. Sahadaki enerjinin düşüklüğü, idmanlardan da taşınmaya başladı. Antrenman tempo düşüklüğü, oyuncuların moral motivasyonunu zedeliyor. Teknik ekip, performansı yükseltmek için ekstra seanslar planlamak zorunda kalıyor. Genç futbolcular, ilk 11'e yükselme hayalleriyle antrenman sahasında ter döküyor. Ancak mevcut tecrübeli isimlerin gölgesinde kalan bu genç yetenekler, sahada seslerini duyurmakta zorlanıyor. Yönetim, yeni kan beklentisini karşılamak için ara transfer dönemine gözünü dikti. Ancak bütçe kısıtları, agresif hamleleri engelliyor. Sahadaki eksikliği kapatacak acil çözümler, yönetim masasında tartışılıyor. Saha içi uyumu sağlamak adına yapılacak her hamle, teknik direktörün onayından geçecek. Bir sonraki kritik maç öncesi, teknik heyetin kararları belirleyici olacak. Taraftar grupları sosyal medyada birleşerek seslerini yükseltiyor. Sarı kırmızıya yeni kan şart hashtag'i, en çok konuşulan trendler arasında yer aldı. Bu baskı, yönetimi hızlandırılmış karar almaya itebilir. Turnuva gruplarındaki zorlu maçlar öncesi takım kaptanı, soyunma odasında ekstra sorumluluk üstleniyor. Takım arkadaşlarına moral aşılamak için liderlik rolünü genişletiyor. Altyapıdan yetişen bazı oyuncular, A takım antrenmanlarına çağrılarak sahada kendilerini gösterme fırsatı buluyor. Bu sürpriz rotasyon, teknik heyetin gençlere de şans verebileceği sinyalini veriyor. İç sahada oynanacak derbi, hem moral yükselişi hem de yeni kanın sahnelenmesi için kritik fırsat. Taraftarın coşkusunu sahaya yansıtmak, teknik direktörün planının merkezinde yer alıyor. Rakip takımların scout ekipleri, Galatasaray'ın gençlerini izliyor.
Başarılı performans, altyapıdan çıkabilecek bir yıldızın yıldırım hızıyla parlamasına neden olabilir. Mali tabloya bakıldığında, transfer bütçesi sınırlı olsa da kiralık ve ücretsiz transfer seçenekleri değerlendiriliyor. Yönetim kurulu, bu formüllerle riski minimize etmeyi hedefliyor. Saha kenarında her hareket izleniyor. Teknik direktörün süre yönetimi eleştiri oklarının hedefinde. Basın toplantılarında gelen sorular, yeni kan nerede, sorusuna kilitleniyor. Sakatlık raporları, rotasyonu daraltıyor. Anahtar oyuncuların eksik kalması, genç oyunculara yama görevi yükleyerek onları zorlayacak. Bu durum, yeni kan ihtiyacını daha da belirgin hale getiriyor. Kulüpteki maliye sorumluları, maaş dengesi ve harcama limitleri üzerinde sıkı bir kontrol uyguluyor. Genç oyuncuların düşük maliyetle takıma kazandırılması, finansal sürdürülebilirliği destekleyecek. Antrenman kampında teknik heyetin yoğun mesaisi, maç planlamasından mental hazırlığa kadar her detaya değiniyor. Oyuncuların adaptasyon süreci, yeni kan hareketliliğinin hızını belirleyecek. Taraftarın sabrı azalırken, yeni kanla birlikte kupalar yeniden hayal edilmeye başlanacak. Önümüzdeki dönemde yapılacak hamleler, kulübün kaderini yazacak. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Kulübün geleceği, önümüzdeki hafta oynanacak kritik maçta şekillenecek. Teknik heyetin yapacağı hamleler, eksik kan ihtiyacını bir nebze de karşılayabilir. Kaybedilen puanlar telafi edilebilir, ancak mental motivasyonun yükseltilmesi şart. Başarı için saha içi özgüvenin geri kazanılması gerekiyor. Yönetimin aceleci davranması yerine, uzun vadeli planlama ve altyapı yatırımlarına yönelmesi, sürdürülebilir başarıyı getirecek zemini oluşturacak. Genç futbolcuların özgüveni pekiştirilirse, yeni kan beklentisi sahada yanıt bulabilir ve takım dinamikleri yenilenebilir. Ara transfer döneminde yapılacak akıllı hamleler, mali dengeyi bozmadan takıma taze enerji katma fırsatı sunacak. Teknik direktörün, gençlere verdiği şansın geri dönüşünü görmek için saha içindeki cesareti desteklemesi, başarı anahtarlarından biri olacak. Taraftarın desteği, salondaki coşkunun ötesine geçip sahada oyuncuların motivasyonuna doğrudan etki edecek. Birliktelik ruhu kritik önem taşıyor. Kulüp basın bürosunun şeffaf iletişimi, taraftarın güvenini yeniden inşa edecek ve kulüp içindeki sızıntı krizini yatıştıracak. Sponsor ve yatırımcıların güveninin korunması için sportif sonuçların yanı sıra mali disiplinin de sürdürülmesi elzem. Altyapı projeleri hızlandırılmalı. Yıldız adaylarının profesyonel seviyeye yükselmesi için gereken imkanlar sunulmalı.
Rakip analizleri ve saha içi taktik uyum, özellikle genç rotasyonunun başarılı olmasını sağlayacak zeminleri hazırlamalı. Zorlu fikstür dönemi tamamlandığında, takım inişli çıkışlı grafik yerine istikrarlı bir performans yakalamayı başarmalı. Başarı grafiği yükseldiğinde, yeni kan beklentisi yerine somut katkı veren genç yıldızlar gündeme gelecek. Galatasaray, tarihindeki zaferlerden aldığı motivasyonla, bu kriz dönemini aşabilecek kapasitede olduğunu herkese gösterecek. Son düdük çaldığında tribünlerde yükselecek tezahüratlar, yeni kanın ne kadar hayati olduğunu değil, birlikte kazanmanın gücünü hatırlatacak. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın, Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.